Bonus Başkanı Ünal Bey Ege Özel Ödül Radyocu'da 3. Şube Altyapı İstemesi.
Konak Belediye Zabıta Teşkilatı olarak her geçen gün hizmet kalitesini arttıran ve personel yapısını dinamik tutan anlayışla 7 gün 24 saat çalışma düzenine göre Konak ilçemizin en ücra noktasından en yoğun bölgesine kadar her yerde çalışan personeli halkımızın güven ve huzurlu ortamda yaşaması, insan odaklı yaklaşımı temel ilkemiz kabul edilerek Konak halkının memnuniyetini en üst seviyede tutarak yaptığımız uygulama ve denetimlerle koyduğumuz hizmet kalitesini arttırmaktır hedefimiz.
Zabıta Teşkilatı belediyelerin en önemli kurumlarından, kurullarından bir tanesi. Özellikle belediye işlerinin yapılması, yürütülmesi, vatandaşla olan ilişkilerin sağlanması, esnaf teşkilatı ile olan ilişkilerin en iyi düzeyde kurulması noktasında en önemli kurumlarından bir tanesi. Belediyelerin işleyişinde, belediyelerin ne diyelim, performansında en önemli noktalardan bir tanesi halkla ilişkilerle ve esnafla olan ilişkilerde en önde olan kurumumuz Zabıta Teşkilatımız. Onun için özellikle kurumsal yapısı açısından Konak Belediyesi geçmişten bu yana bir kurumsal yapıya sahip. Özellikle tüm birimleriyle olduğu gibi Zabıta Teşkilatı da geçmişten bu yana halka, Konak halkına en iyi hizmeti yürütmeye çalışıyor. Tabii Zabıta Teşkilatı'nın sıkıntıları var. Özellikle Konak seyyarın en fazla olduğu ilçelerden bir tanesi. Ruhsat verilme açısından en fazla ruhsat talebi olan ilçelerin başında geliyor. Vatandaş ve esnaf herkes kendi işinin yapılmasını istiyor. Yönetmeliğe, kanuna uygun şekilde yapılması noktasında bazen sıkıntılar çıkıyor. Ama bizim yol göstericimiz bizim önümüzdeki yönetmelikler, kanunlar ve buna göre çalışmamız gerekiyor.
Bu konuda yaklaşık 3,5 yıldır Konak'ta belediye başkanı olarak bu süreç içinde de zabıta teşkilatımızın gayet iyi çalıştığını, müdürleriyle ve diğer amirleriyle uyum içinde çalıştığını izliyoruz. Vatandaş haklıdır prensibiyle belediyecilik yapıyoruz. Ama vatandaş haklıdır derken bunu en iyi şekilde anlatmak, vatandaşın yapamayacağımız işleri yerine getiremeyeceğimiz yönetmelik dışı çalışmaları, kanun dışı işlere de ödün vermeyeceğimizi de güzel bir dille anlatmamız gerekiyor. Bu anlayışla ben özellikle şimdiye kadar yaptığınız çalışmalardaki özveriniz için, çalışmalarınız için hepinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyorum. Başta Müdür Bey olmak üzere Başkan Yardımcımız, sizlerden sorumlu, zabıtadan sorumlu Başkan Yardımcımız olmak üzere tüm çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu çalışma prensibimizin bundan sonra da aynı olgunlukla, aynı dayanışma ruhu içinde devam etmesi en büyük dileğim.